Bir devlet hayal ediyorum. Adil, eşit ve özgür. Adilden kastım adalet sisteminin kör topal değil, tıkır tıkır kusursuz işlediği. Adaleti tesis etmek üzere hazırlanmış maddeler akıl ve bilgelikle harmanlanarak uygulayıcıların da sürekli diyalektik yöntemini benimseyerek işleyen bir adalet sistemi. Eşitlik ise tüm farklılıkların zenginlik olarak algılandığı ve hep birlikte işleyen, adaletin altında eşitçe yaşamak. Özgürlük ise başka bir insanın özgürlük alanına dokunmadan, zarar vermeden hem düşüncede hem de fiziksel olarak özgürce yaşamak. Düşünce özgürlüğü büyük bir zenginliktir. Muhteşem bir toplum düşüncelerin gücünde yatar. Ayrıca hayal ettiğim devleti yönetenlerin tüm bu kavramları özümsediği gibi, güçlü olanın halk olduğu ve hizmet bilincinden asla uzaklaşmadan yönetmeleri.